Abi Yenilmezler üç eleştiri parodi açsan cidden Yenilmezler izleyenler var. E, onlar için aç bari.
La aç la şunu. La çıldıracağım. Zaten yayını kapatacağız beş dakika sonra. Açıyorum senin için hadi. Açıyorum la. Adam sabahtan beri Yenilmezler üç. Parodi. Parodi isteyip duruyor.
Eleştirme diyor. Ha.
Eleştirel parodi. sekiz dakikaymış. Yayın bunu izliyoruz, yayını kapatıyoruz gençler, haberiniz olsun.
Tamam.
Dur.
Neyse ben gidem, iyi eğlenceler. Görüşürüz kankam.
Hadi la ben ha veriyorum sana hadi. Geldim bakayım.
Geldi geldi.
Tamam.
Büyük ekran yap.
Vereceğim.
Oğlum niye yüksel?
Artı on sekiz diyor bak. Gençler. Uyarımı yapayım.
Thanos, Ramos, Frodo için. Tuğla gibi kafam var, kaslarım o
<laughs>
Teşekkürler.
biçim, sonsuz yaşam gücüne
Eyvallah limon için.
Eyvallah, on limonun için teşekkür ederiz kesinlikle.
sahibim, alayınızı sikerim karakterinin kötü adam olduğu, bütün Avengers'lar toplandık, sorduk niye yıprandık denildiği, filmler ve filmler bütün olaylar Amerika'da geçince çok dalga geçiyor, biz bu sefer gezegen gezegen
Bir dakika. Az bunun sesini yükseltelim.
Dur oğlum bir dakika. Tamam ben ayarlayacağım, bırak.
evrenin ağzına sıçalım denildiği, ay çöreğinden uzay aracı, meşe ağacından tor baltası, Tyrion Lannister'dan dev yapıldığı bu yapımda bir kez daha
Hı, hı. Pazar gözünü kapat artı on sekiz.
Ay siz kesinlikle zaten elli yaşındasınız.
Amerikalı süper kahramanların mevzu bahis dünyaysa gerisi teferruattır dediğini görüyoruz. Kaptan Amerika sakal bırakmış. Emekli albay moduna dönmüş. Adından mütevellit gerçek hayatta katıksız sömürge ülkesi olacağı belli olan Wakanda'da kralımız Black Panther kendine safe house yapmış, kadınlardan oluşan gardiyanlarıyla Adnan Oktarcılık oynuyor. Iron Man desen çocuk yapalım kafalarında.
<laughs>
Bu yapımda da ergen örümcek adamımızın hala ağ fırlattığına inanan seyirciler mevcut.
Komikmiş lan aslında.
Benedict abi de doktorculuk oynuyor derken Thanos adı verilen Johnny Sins kılıklı abimiz bütün taşları toplayacağım, evrene reset atacağım diyor.
<laughs>
Tabi bunu duyan Hulk abi
Piston düştü.
<laughs> Eyvallah kanka.
Stark. Adamın bir eldiveni var bacağın kadar.
Başın içinde.
Üzerine taş koyuyor. Durduramazsak yemin ediyorum dünyayı yok edecek.
Kesene bereket, eyvallah.
Yine mi amına koydum? Oğlum bu sefer çok ciddi. Bak diğerleri gibi değil. Hiç mi çizgi roman okumadın? Benlik bir durum yok. Süpermen'i çağırın. Hiç mi Justice League izlemediniz lan? Bir saat mal gibi
<laughs>
Justice League.
savaştılar. En son Süpermen bir geldi amına koydu ortalığı. Aynı hatayı düşmeyin. on beş dakikada bitirelim şu filmi. Saçmalama Stark. Ne taşı var sende? Zaman. Sen ilk filminde yetmiş iki kere zamanı geri alıp boss'u kesmedin mi? Yine Ahmet yalama oldu.
<laughs>
Thor bir yandan, Kaptan Amerika bir yandan, Starklar bir yandan, Thanos aşağı, Thanos yukarı derken suratına tepsiyle vurulmuş amcamla iri kıyım dünyaya iner.
O şu Scarlett Johansson'a bayılıyorum ya. Fena hatun.
Selam Marvel'ın renkli kahramanları.
Kuzey Yıldızı'nın tam olarak nerede çekildiğini bilmiyorum da yani ordunun yüksek kesimlerinde çekiliyor diye biliyorum.
Dilenci değiliz. Şu doktorun kolyeyi alıp gideceğiz. Alırsın. Teşekkürler. Başını. Ergenimizin attıra attıra olaya dahil olmasından sonra o sırada seferi olan koruyucuların sileceklere bok çuvalı gibi manken bakışlı asker tıraşlı Thor abi şak yapışıverir.
Attır at.
Şu Thanos'u bir anlatın hele.
Ama gitme şimdi hatun da hatun yani.
Çok kötü biridir.
Sevmeyen tabi olmaz Scarlett.
Alayımızın içinden geçer. Karşısında kimse duramaz. Süpermen olaydı iyiydi. Sen benimle gel bakalım.
<laughs>
<laughs>
Babam olur. Ama kan bağımız yok. An bağınız mı var?
Tövbe estağfurullah.
Tövbe. Sen benimle gel.
Sonradan anladım.
Sanayiye gidiyoruz. Çekiç yaptıracağız. Vision'ın başı ağrıyor. Neden? Aranılan taşın bir tanesi bunun kafasında. Bahtıma sokayım edalarında hanımla lafladığı sırada bunlara bir dalıyorlar hacı. Pataküte derken kaçıveriyorlar. Hayır, yapımın sonuna kadar şu adamın kafasındaki taşı çıkarmak için ne bekliyorsunuz oğlum? Allah'ın Wakanda'sında çıkarmak mümkünse eğer.
<laughs> Mantıklı lan.
İlla Bruce mu diyecek size Wakanda'ya giderim diye. Ayrıca bu Thanos taşları uyduyla mı takip ediyor? Gönderin Vision'ı Adana'ya. Götü yiyen gitsin bulsun bakayım orada.
<laughs>
Güneşe ateş eden memleketten Vision'ı alacak adam daha doğmadı oğlum. Thanos beni yakalarsa rica ediyorum öldür beni. Niye? Onun bilmediği bir şey biliyorum.
<laughs>
Ne biliyor? Söylersem sen de bilirsin. Ekmek musab çarpsın. Söylemeyeceğim. Söylersem ölürsün. Şarbonlu sır mı bu amına koyayım? Söyle la. Allah aşkına sus. Buranın adı niye hiçbir yerde?
Allah aşkına.
Allah'ın adını verdim.
İsim bulamamışlar amına koyayım. Mücevherleriyle herkese nispet yapan Thanos abi, bak ne güzel altınlarım var dercesine birini dana bonfile, birini tuvalet kağıdı yaptıktan sonra üvey evladını alıp kaçar.
Ee, Can Kızıltuğ mu dediğiniz çocuk? O, o galiba. Berk.
Hayır, kaçtıktan sonra bunlar tekrar canlanıyor. Oğlum niye uzatıyorsun? Komple öldür bitsin lan. Hayır, kötü adam dediğimiz Thanos görevinin başında yana yana taşları arıyor.
<laughs>
Bunlar bir odaya toplanmış Marvel tarihini araştırıyorlar. Aralarında Thanos'u tanımayanlar var amına koyayım ya. Oğlum hadi mekiği çevir, dünyaya dönelim. Evimizde savaşalım. Olmaz oğlum. Thanos'un mekanında savaşak. Sonra taşak geçiyorlar bütün süper kahraman filmleri New York'ta geçiyor diye. İyi güzel ama diyor Benedict abi, ama zaman taşı mı sen mi diye seçim yapmak zorunda kalırsam zaman taşını seçerim. Bakıyoruz. Dur la dur dur. Onu öldürme. Ah taş senin olsun. Senin ben tutarlılığına atlayayım. Hayır, sen kendi filminde yüzlerce kez zamanı geri alıp boss'u kesmedin mi oğlum?
Aynen sarı saçlı olan Berk.
Fake zaman taşını böğründe taşıyıp gerçeğini saklama fikrini kim verdi la sana? Sen bizim gözümüzde efsane Sherlock. Sen bizim için ejderha Smaug'sun ya. Bu nasıl bir avellik Benedict? Yapımı izlerken şemsiye mabatlarında açıldı, açılıyor <laughs> kısımlarında biz şöyle bir sahne bekledik.
Az bakar mısın kanka?
Ne var?
Şu Süpermen'i beş dakikalığına yollasana.
Niye?
Bizimkiler Thanos'u indiremiyor.
Süpermen'i beş dakikalığına versene.
Süpermen'in beş dakikasını almaz. Biz de size Ant-Man'i verelim.
Olmaz, mümkün değil.
Tamam lan. Ant-Man artı Wasp.
Çok yaşa. Ama yine olmaz.
Hay amına koyayım. Tamam. Ant-Man artı Wasp artı Yasin Öztekin. Kabul edersen hemen kapa bildiriyorum. Canım ruh taşı nerede? Burada ama bedeli var. Neymiş o bedel? Buradan aşağı balıklama atlıyorsun. <laughs> Şaka şaka. Sevdiğin birini atıyorsun, taş senin oluyor. Saçma. Bence de. Ama bu taşın götü başı ayrı oynuyor böyle işte. Öldü mü la?
Bizim cicilerini giymiş Avengers'lar cicişleri olan Adnan Panter'e sığınıyorlar.
Öldü lan.
Diyorlar ki şu taşı kafasından çıkarın. Lakin Thanos'un askerleri taş taş üstünde bırakmıyor. Bir de Allah aşkına şu Wakanda denilen şehre bakar mısınız? Amına koyayım, ne ihracat yaparsın, ne üretim yaparsın, ne paran değerli. Oğlum pardon da bu binaları nasıl diktin lan? O sırada diğer tarafta ne oluyor?
<laughs>
Thanos Iron Man'e ay fırlatıyor. Ay. Hayır, bir kişi de demiyor ki Thanos Bey ne yapıyorsunuz? <laughs> Adamın üstüne gezegen fırlatılmış. Hiçbir şey olmamış gibi kalktı savaştı ya lan. Hayır tamam, süper güçleriniz var anlıyorum. Ama psikolojiniz demiyor. İnsan bir afallar, demin bana ay fırlatıldı falan der, bir şok olur ya. Hayatım iyi misin, memelerimle geldim.
Alın bu taşı benden örüyorum.
Vision abi inim inim inlerken Thanos Reis gelir, kendi yapımlarında havaları bin beş yüz olan süper kahramanları gidin kumda oynayın şeklinde bir o yana bir bu yana savuruverir. Hayır sen ne yapıyorsun oğlum? Adamın tuttuğun eline bir bak. Hele bir de bağırıyor. Daha elini tutamamışsın. Parmakları ayırmaya çalışıyorsun. Tabii sonuç olarak Kaptan Amerika oluyor siktir Amerika.
<laughs> Harbi lan.
Ablamız taşı yok ettiğini sansa da Thanos Reis kaç oradan kızım diyerek zamanı
Yayın sabah kaçta diyor bak. Yayın sabah kaçta?
Hayır sabah yedide.
hop geri alıyor. Son taşı da eline yerleştirince Euzubillahimineşşeytanirracim, baltalı Thor amin. Tabi biz ilk izleyenler buradan mutlu son bekliyor. Lakin adamın sol eli Mısır çarşısı. Meşe ağacından sapı olan baltayı kim takar? Ne yapıyor? Şak!
Thanos rüzgarları ne zaman eserse o zaman göte geliriz. Marvel kahramanları havaya karışırız. Herkes de bir ne oluyor amına koyayım ifadesi.
Kızım bütün vücudu gitti anasını, hala ağzını oynatıyor ya.
Bu mal içine etti. O taşı vermeyecekti.
<laughs>
Sorumlu Benedik'ti. Thanos taşakları yayıyor.
Kısacası evrende taşları aradım. Avengers'larla debelendim. Beni sevmeyenlerin alayına sol kolum girsin temalı. Bu yapım bizim için. Film.
<laughs> Güzel videoymuş, güzel videoymuş.
Like atsan sevdim ben.
Sevdin mi? Hadi bir like'ladık hadi.
Aynen.